Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sağlık açısından, şifa açısından çok çok kıymetli olan kapya biberlerin turşusunu kuracağız. Turşusunu nasıl kuracağız? Çok kıymetli bu biberleri zedelemeden, lezzetine de mümkünse lezzet katarak harika güzel küçük kavanozlar, büyük kavanozlar yapalım. Ailenizin, nüfusunuzun oranına göre bu kavanozların sayısını arttırabilir, azaltabilir, büyüklüklerini büyütebilir, küçültebilirsiniz. Ben küçük kavanozlara kurdum. Açtığımız zaman arkadaşlar iki üç gün içerisinde tüketmeye çalışalım. Burada biberlerimizi güzel bir şekilde akşamdan yıkadık. Sağında solunda kumu, tozu, tortusu varsa onları aldık. Saplarını, çekirdeklerini, kaplarını, başlarını alıyoruz arkadaşlar. Sabaha kadar o bir şöyle sırksın. Sabahleyin de ağızlarını keseceğiz. İçlerindeki çekirdekleri alacağız. Hemen közmatiğimizin üzerine koyacağız. Közmatik dediğim arkadaşlar mangal telimin üzerine koyuyorum. Burada yavaş yavaş ama büyük bir itinayla kenarını, köşesini, sağını, solunu közleyeceğiz arkadaşlar. Közlediğimiz zaman hem daha değerli olacak hem de güzel bir şekilde soyulmasını sağlayacağız. Hem de o böyle hani dirk, sert bir yapısı vardır ya kapya biberlerinin. Kütür kütür yeriz. Dolmasında falan göstermişimdir. O kütürlüğü de gidecek arkadaşlar. Hafiften böyle yumuşayacak. Biz kışın içerisinde çıkarttığımız zaman isterseniz bunun salçasını, isterseniz bunun çorbasını, isterseniz bunun salatasını yapabilirsiniz. İsterseniz yemeklerin yanına turşu olarak çıkarabilirsiniz. Az biraz üzerine maydanoz, biraz zeytinyağı dökerek arkadaşlar kahvaltılarda yiyebilirsiniz. Harika güzel bu lezzeti sizlerle bugün yapıyoruz inşallah. Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Patlattığımız, közlediğimiz biberlerimizi arkadaşlar kapalı bir naylon kabın içerisine koyalım. Ağzını da güzelce kapatalım. Bir en az on dakika bekleyelim ki on dakika içerisinde kabukları etlerden ayrılacaktır. Bu bildiğiniz arkadaşlar kırmızı et. Kırmızı etten daha gönüllü, daha faydalı, daha yararlı bir sebzemiz bu. Bunu her şeyini yapın. Kızartmasını yapın, konservesini yapın, salçasını yapın. Biz közleme turşusunu yapıyoruz arkadaşlar. Elinizde iki tane bile varsa illaki yapıp bir köşeye kenara koyun kışın. Özellikle bulgur pilavı yaparsınız, makarna, pirinç pilavı yaparsınız. Bir misafir ağırlarsınız. Bir sabah kahvaltısına hemen açıp güzelce ikram edebilirsiniz. Öncelikle kapya biberlerimizi güzel bir şekilde yıkayalım. Ara uçlarını arkadaşlar ben kabak oyacağının uç kısmıyla aldım. Bu alternatifleri de siz açık olun. Neyi neyle ne yapabilirsiniz, nasıl uydurabilirsiniz bunu yapın. İlla ki aparatını almak zorunda değilsiniz. Bu kabak oyacağıdır elimdeki, sol elimdeki. Onu şöyle hafifçe kapya biberlerinin ortasından geçiriyorum. Çok az bir çekirdeği var zaten. Gördüğünüz gibi eski böyle dolu dolu yoğun kapya biber çekirdekleri, tohumları yok. Böyle hafifçe onları alalım.
Hem kolay oluyor hem de yapması zevkli oluyor. Tabii mutfak aşkıyla yananlar için bunun hiçbir önemi yok. Seve seve yaparlar, ben ona eminim. Ama böyle mutfakla pek yüzü gözü olmayanlar, pek ilgilenmeyen arkadaşlarım için de şunu söylemek istiyorum ki gerçekten güzel, lezzetli bir tarif. İlla ki bir iki kavanoz yapınız diyorum. Hem sağlık hem şifa açısından yarın grip nezle olduğunuz zaman bu sözlerimi hatırlarsınız diyorum. Bütün kapya biberlerimi toplayıp hem kızartacağım, hem güzel bir şekilde yemeğini yapacağım, konserveleyeceğim, kaldıracağım. Ve tabii ki olmazsa olmaz turşusunu da kuracağız arkadaşlar. Bu lezzetli turşuyu kaydedin, sevdiklerinizle paylaşın. Çok kolay, çok basit, çok lezzetli bir tarif. İlla ki kışın size lazım olacak. Kahvaltılarınıza, sofralarınıza, yemeklerinizin yanına çıkaracaksınız. Tek tek tane tane patlatmaya devam ediyoruz. Kolay mı? Değil. Ama değer mi? Tabii ki hem de yüz bin kez daha fazla değer arkadaşlar. Kapya biberlerinin biliyorsunuz kırmızı suları vardır. Özellikle etli kapya biberlerinde bu su daha yoğundur. Ocağım tamamen o kırmızı suyla doldu. Kenarına, köşesine değdi ve biraz daha ısıttığım için, daha fazla biber de patlattığım için o kırmızı lekeler yapıştılar arkadaşlar. Hafifçe bir yağ sökücüyle tabii ki çıkacaktır. Her seferinde yaptım ama yine de bunu size söylüyorum. Değer mi? Değer arkadaşlar. Kolayca gördüğünüz gibi kapağını açtığımda kolayca kabukları çıkıyor. Ama birazcık daha uğraşacağız, yapacağız. Önemli olan elimizdeki malzemeyi en güzel şekilde değerlendirmek. Çünkü hiçbir şeyi heba etme lüksümüz yok arkadaşlar. Kapya biberinin turşusunu da kuralım ki canımız istediğinde, bazen yazın olanlar kışın olmayabiliyor. Hatta kışın olsa bile aynı lezzeti vermeyebiliyor. Dolayısıyla itinayla patlatmaya devam edelim. Bu güzel etli kapya biberlerinin her tarafını patlattım. Közledim. Onları saklama kabının içerisinde bir on dakika, on beş dakika kadar beklettim. Daha sonra da itinayla yine soyacağım arkadaşlar. Size söylemek istediğim, isterseniz soymayın. Tamamen malzeme suyun içerisinde kalsın. Bir iki ay, üç ay sonra mı yiyeceksiniz? Güzelce ekmeğinizi bana bana yiyeceğiniz közlü kapya biberi lezzetinde olacak. Burada da kalan yeşil biberleri ve top acı biberleri de koydum. Onlar da çok güzel oluyor. Onun turşusunu da paylaşacağım sizlerle. İlla ki takipte kalın, abone olun arkadaşlar. Kapya biberlerimizin kapağını açıyoruz. O acı top biberleri tamamen yemek için yaptık. Açıyoruz. Kolay bir şekilde hemen soyuyoruz.
Gördüğünüz gibi ağzını kapattığınız zaman tamamen kabuğu etinden ayrılıyor. Bu kırmızı etten çok gönüllü olan lezzetin bir püf noktası arkadaşlar. Güzelce pırıl pırıl kenara koyabilirsiniz. Ama ben şunu da söylemek istiyorum. Eğer közler kavanozun içerisinde kalırsa, o yağın ve sirkenin içerisinde durursa iki üç ay sonra zaten yine aynı şekilde çıkacaktır. Elinizde hiçbir şey kalmayacaktır. O siyahları kenara kolay bir şekilde koyacaksınız ama lezzeti tabii ki daha bir farklı, daha bir büyük bomba olacak arkadaşlar. Közleyerek yaptığımız bütün biberler için söylüyorum. Közleriyle birlikte kavanozun içerisinde bekletirseniz o suyuyla, sirkesiyle, yağıyla közle biberleri bir kavanozun içerisinde bekletirseniz lezzeti çok daha güzel olacak arkadaşlar. Hani ben şimdi burada soyuyorum, aa soymadı, üşendi, şöyle yapılmaz, öyle yenilmez, böyle yenilmez. Bir sürü yorumlara maruz kalacağım, onu da biliyorum. Dolayısıyla ben size yine de soyulmuş halini söyleyeyim ama gerçek özel, e, en önemli dipnot arkadaşlar, közleriyle birlikte kavanozun içerisinde bulundurmanız. Ben yine de kendim için közleriyle birlikte koyacağım. Yine de sizler için de bir közlerini ayıklamak istedim. E, ayıklıyor musunuz? Yine de içinde biraz kalsın yani. Tamamen bu şekilde de temizlemeyin. Biraz kalsın. Bir yüzünü temizliyorsanız diğer yüzü kalsın. O közlerin lezzetini bir görün arkadaşlar. Buraya kadar gelen arkadaşlarım videomu beğendiğini, ilgisini çektiğini düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalımda üç bin küsür video var. İstediğinize bakabilirsiniz. Hatta arama butonundan yazıp bulabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki deneyimleyiniz. Çok güzel videolar var. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Her gün bir video yayınlıyorum. Her gün yaptıklarımdan, yaptığım, evime yaptığım yemeklerden bir tanesini sizlerle taçlandırmak amaçlı paylaşıyorum. Bildirimleri açarsanız paylaştığım videolardan ilk önce siz haberdar olursunuz. Minicik bir emoji koyarsanız da bütün yorgunluğumuza değecektir arkadaşlar. Şimdi ben burada yine soymaya devam ediyorum. Kısa bir işlemim kaldı. Onu da sizlerle paylaşacağım. İnşallah hepiniz yaparsınız. Fotoğraflarınız geliyor. Çok güzel yapıyorsunuz, görüyorum. E, hepsi için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biberlerimizin, etli biberlerimizin güzel bir turşusunu yapmaya çalışıyoruz. Ne yaptık şimdi? Aldık, yıkadık, çekirdeklerini çıkarttık, başlarına attık. Mangal telinin üzerinde güzel bir şekilde sağlı sollu arkalı önlü közledik. Soyduk. Soymadıklarımızı ya da soyduklarımızı arkadaşlar kavanozumuzun içerisine güzel bir şekilde dolduralım.
Ne kadar çıktıysa o kadar kavanozumuzu kenara alıp ağızlarına sarımsaklarımızı koyacağız. Sarımsak turşu için çok çok önemli. Turşuyla sarımsak bir el bir omuz halay çeken iki arkadaş gibi düşünün. Olmazsa olmazlardandır illaki. Kavanozumuzu güzel bir şekilde dolduralım. Üzerine sarımsaklarımızı koyalım. İstiyorsanız maydanoz da ekleyebilirsiniz. Daha sonra yarım bardak sıcak suyun içerisine, kaynayan suyun içerisine bir bardak kadar sirke koyacağız. Üzüm sirkesi olabilir, elma sirkesi olabilir. İkisi de kapya biber için çok çok ideal ve çok yakışıyorlar. Onun üzerine de arkadaşlar sızma yağı koyacağız. Sızma yağı olduğu zaman zaten kapya biberinin bu şeklinin üzerine bile dökseniz gayet güzel hafif tuzlayıp yiyebileceğiniz şekilde gelecek. O şekilde düşünün. Kışın da aynı bu şekilde çıkarabileceğinizi düşünerek yağın cinsini siz kendiniz karar verin. İsterseniz normal bir sıvı yağ kullanın, isterseniz sızma kullanın. Ben sızma koyarsanız hem uzun vadede hem kısa vadede gayet güzel lezzetini arttıracağını düşünüyorum. Sarımsaklarımızı doğradık. Tencerede suyumuzu da hemen iki dakikada hazırlıyoruz. Onları üzerine koyacağız. Ağzını sıkıca sıfır kapakla iki ileri bir geri kapatacağız. Ters çevireceğiz arkadaşlar. Sabaha kadar beklesin. Daha sonra kış için açmaya, açıp afiyetle yemeye müsait turşumuz olacak. Hemen suyumuzun içerisine sirkemizi attık. Yağımızı döktük. Onu da kavanozumuzun içerisine boşalttık. İçerisine bir kaşık dolu dolu salamura tuz da atın arkadaşlar. Kavanozumuzu sıkıca kapatalım ve ters çevirelim. Mümkünse üzerini örtelim. Karanlık kuru bir yerde saklayıp daha sonra dolabımıza atalım. Yapan arkadaşlarıma afiyetler olsun. Selam ve dua ile kalınız.